Evet arkadaşım, hoş geldin yeni videoma. Bugün konumuz anksiyete, depresyon ve sıkıntı. Hani hepimizin yaşadığı sıkıntı duygusunu abartan arkadaşım, sonunda panik atak yaşayan arkadaşım. Bu videom senin için gelsin. Dışarıdayız yine, evde durmuyoruz. İzzet Güllü hocamın da montu niye çektiysem dediği gibi tempolu yürüyüş arkadaşlar. Böyle benim kızım üniversiteye gideli, inanın evimi otel gibi kullanıyorum. Sadece yemek ve yatak. <laughs> Temizlik dahi yapmıyorum. Vallahi evvelden böyle temizlik yapamıyorum diyerekten çok kafaya takmıştım. Depresyona girdim. Hani düşünsene, ben OKB ile mücadelem böyle aşırı temizlik yapmaktan yapamamaya dönmüştü bendekisi. Şimdi mesela umursamıyorum. Ama iyice canın yanması gerekiyor. Böyle hani bir şeyleri kafaya takmamak için. Senin de arkadaşım, sen şimdi çok umursuyorsun ya, hani bu sıkıntı duygusu mesela geldiğinde panik atak yaşıyorsun ve buna engel olamıyorsun. Olamazsın zaten o çünkü sıkıntı duygusu. Bunu algıla diyerekten ben sana devamlı bu videoları çekiyorum. Çünkü ben <laughs> gerçekten çok zor algıladım. 1-1,5 yıl İzzet Güllü hocamı dinlediğim halde algı oluşmadı. Ben de hep olguya odaklandım. Şimdi arkadaşım, olguyla değil algıyla uğraşacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi geliyor ya sıkıntı duygusu. Diyelim ki kitap okurken ya da duştayken ya da yemek yaparken, hiç fark etmiyor nerede geldi. Odaklanmıyorsun. Beynini o sıkıntı duygusuna vermiyorsun. Ben şimdi kendimi çok kolay depresyona da sokabilirim. Çok güzel anksiyetelerde yaşayabilirim. Panik atakları hiç demiyorum. Çünkü o kaç kere geliyor geliyor gidiyor. Ben de gün içerisinde bir bilsem var ya. <laughs> Artık kendimi deliliğe vurdum inan. Yani gördüğü şu moddayım. Hiçbir şey umursamıyorum. Çünkü gerçekten ruhsal can yangını çok fena. Fiziksel mesela can yangını da çok yaşadım. Mesela kalp rahatsızlığı yaşadım. 26 yaşında hani yoğun bakımda yattım. Fiziksel rahatsızlık kadar canın yanıyor bu ruhsalda. Seni bildiğim, anladığım için empati kurabiliyorum ve senin için şu videoları atıyorum kanala. Arkadaşım yalnız değilsin. Eğildim, video çekiyorum senin için. Vallahi arabaya dayadım telefonu. Tripodu yine almamışım. Kimseyi de bulamadım dedim. Hani kimseye ne yalvaracağım. Koy Dilek bir yere telefonu. Konuş arkadaşlarınla, sohbet et. Bunu da elimde niye durduruyorsam şöyle göstereyim. Şeyden buldum ben bunu. Kırışık karşıtı, yaş oldu tabii 43-44'e gireceğiz.
Neyse, konuyu dağıttım. Şimdi arkadaşlar, iyi şeylere böyle hani odaklandır. Beynini iyi şeylere ver. O sıkıntı duygusu, o panik atak gelen o his var ya, o berbat bir şey. Ben onu sana söyleyeyim. Ben mesela onu nasıl atlatıyorum? Onun bir sıkıntı duygusu olduğunu biliyorum ve o esnada yaptığım tek şey zikir çekiyorum. Gerçekten zikir çek. Böyle hani ne bileyim ben, bir arkadaşım vardı benim için çok değerli takipçim Hakan Bey. Beni namaza başlatan arkadaşım, öyle söyleyeyim. Hani zikirle başlamıştık biz. O bana başlatmıştı. Sonrasında teyemmüm abdestiyle namaza başladım. Onun sayesinde Allah razı olsun, o vesile olmuştu. Sonrasında da tabii suyla abdest alıp namaza başladım. Öyle arkadaşlar, ben namazı da kattım bu süreçte hayatıma. İyiyim ya, iyiyim elhamdülillah gördüğün gibi. Her şey aslında biliyor musun kafada bitiyor. Hani onun sıkıntı duygusunu beynine şöyle mesela diyelim ki pardon, panik atak geldi. Sen panik atak yaşıyorsun. Onun bir sıkıntı duygusu olduğunu bilirsen. Hani bu da mesela diyeceksin ki ben mutlu olduğumda sorguluyor muyum? Hani ben mutluyum, neden mutluyum diyor muyum kendime? Yok. Sıkıntı duygusunda niye kendini sorguluyorsun? Sıkıntı da bir duygu ya, mutluluk gibi. İzzet Güllü hocam ne diyor? Sıkıntı, keder, mutluluk, hüzün, bunlar acı, hepsi birer duygu diyor. Bak arkadaşım, yaşadığın her neyse panik atak, anksiyete, depresyon, aklına ne geliyorsa hepsini yaşıyorum. Ve yaşamak, nasıl sana şunu söyleyeyim. Videoyu kapattım ve evime doğru giderken ben panik atak da yaşayabilirim. Kendim yapabilirim bak. Aslında sen kendin yapıyorsun bunu. Anksiyeteyi de yaşayabilirim ve depresyon da yaşarım. Sen bilinçli olacaksın. Sen de çok akıllısın. Bak onu sana söyleyeyim. Bana diyorlar ki sen çok akıllı bir kadınsın Dilek Hanım. Sen çok güçlüsün. Vallahi değil. <laughs> Ben de panik ataklar yaşıyorum. Ben de anksiyeteli günler yaşıyorum. Depresyona ben de 40 yaşından sonra 2 kez depresyona girdim. Soluğu psikiyatriste aldım. Bir seansa 1000 lira para verdim. 1000 lira. Vermeyin arkadaşlar. Psikiyatriste para vermeyin. Ben ne yapıyorum? Psikoloğa, psikiyatriste gideceğime hiçbir kötü şeye odaklanmıyorum. Benim evim çöp ev olmaya döndü. Hiç umrum değil. Hani benim elimde olmuş olsa ben zaten yaparım o temizliği. Hani ben temizlikten kaçan bir kadın değilim. Çok gerçekten azimli, istekli, güçlü bir kadınım. İstediğimi de yapan, yapabilen seviyede bir kadınım. Ama benim elimde olmadığı için ben elimde olmayan şeyi canımı sıkıp da kendimi depresyona ya da panik atak yaşat, öyle bir şey yok ya. Mesela sen de mesela o hatayı yapıyorsun. Oturuyorsun, düşünüyorsun, sıkıntı geldi. Panik atağı böyle kısır döngü halinde kendini devam ettiriyorsun. Yapma arkadaşım ya, çık. İnan var ya, bak montu şöyle çektim. Soğuk biliyor musun hava? Yani soğuk rüzgar esiyor.
Yine de dışarıdayım. En azından 2 saat dışarıda kalıyorum. Kızım çok yürüyüş yapardı. <laughs> Üniversiteye gitmeden derdim ki Aleyna, bizim kaldığımız ilçe çok küçüktü. Kızım sen nereyi buluyorsun da bu kadar geziyorsun? İnsan gezmek isteyince bulabiliyormuş. Küçük de olsa gerçekten 2 saat yetmiyor bile. Öyle arkadaşlar, çok kafanı ağrıtmayayım senin. Böyle kısa kısa videolar çekeceğim. Panik atak yaşayan, anksiyete yaşayan, depresyon yaşayan bütün arkadaşlarım için böyle şifa olur şu videom. 7 dakikayı geçmiş video. Ne diyeyim ben daha, ne katabilirim videonun içeriğine? Çok videom var, bakabilirsin. Eğer beni buraya kadar da izlediysen eğer beğeni ve kanalıma da abone olursan çok sevinirim. Bu kadar olsun mu bugünlük de? Kendine çok iyi bak arkadaşım ya. Kendine değer ver, kendine zaman ayır. Kendi farkındalığın farkına var. Yani kendine sen iyi gel. Hani birilerinin sana iyi gelmesini bekleme. Birilerinden mutluluk, birilerinden iyilik bekleme. Sen yap kendine o iyiliği. Kendine zaman ayır. Git bir kuaföre. Ben mesela Recep İvedik <laughs> Recep İvedik'in bayan versiyonu gibi 6 ayda bir kuaföre giderdim, inanır mısın? Yani ne saç boyama ne kaş aldırma, hiçbir şey bilmezdim. Şimdi bak ne güzel saçlarımı da boyattım yeni. Kaş da aldırdım. Kendime böyle zamanda ayırıyorum. Geziyorum da, kahve içmeye de gidiyorum. Ne bileyim, kendine zaman ayır, kendine değer ver. Çünkü sen çok değerlisin. Hani birinden değer bekleme bu süreçte. Öyle arkadaşım, psikiyatriye hiç bulaşmıyoruz. Dilek İren'de kalıyoruz. Kendimize çok çok iyi bakıyoruz. Hele de şu ruh sağlığımıza daha iyi bakıyoruz. Ben seni kocaman öpüyorum. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.